Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere motosikletlerinizi çok daha güvenli bir hale getirecek bir kilit paylaşacağım. İşte karşınızda knmaster UL100A alarmlı kilit. Motosiklet sahipleri bilir ki kendinize ait bir garajınız yoksa maalesef ki motosiklet muhafaza etmek biraz endişe verici. Bu yüzden motosikletimiz park halindeyken onu fazlasıyla güvende tutmaya çalışırız. Bunun için farklı farklı tabii ki de güvenlik önlemleri var. Bu videoda inceleyeceğim KN Master'ın UL100A alarmlı kilidi ise hem yüksek ses seviyesi, kaliteli malzeme yapısı ve basit kullanımıyla motosiklet sahiplerini biraz olsun daha içini rahatlatacak bir alarmlı kilit. Uzun zamandır ben de böyle bir kilit arayış içerisindeydim. Kaan Elektronik'ten bunu araştırıp satın aldım arkadaşlar ve gerçekten de fazlasıyla fiyatını hak eden bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Videoya başlamadan önce hemen müjdeyi de vereyim. Eğer ki bu alarmlı kilidi satın almak isterseniz Sercan 10 koduyla satın alırsanız %10 indirim ile çok daha uygun bir fiyata alarmlı kilit veya fark etmez Kaan Elektronik'ten motosikletinize ait ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz herhangi bir aksesuarı satın alabilirsiniz. Öncelikle gelin bir alarmlı kilide yakından bakalım. Kurulum ve çalışma mekanizmasını bir test edelim. Ardından da ben sizlere motosiklet üzerinde de görüntülerini paylaşacağım. Ürününüze bu şekilde geliyor. Hemen şöyle bir paketinden çıkaralım. Paketten çıkardığımızda bakın 3 tane yedek anahtarı ile beraber geliyor. Güzel. Bol bol yedek anahtarı var. Burada rahatlıkla anahtarı kaybettiğimde üzülmenize gerek kalmayacak. Şu kısımlarını kauçukla kaplamışlar. Bu şekilde çizimlere karşı daha da bir doyunaklı oluyor. Burada bakın gördüğünüz gibi hoparlör kısmı da var. Alarmlı bir kilit olduğu için burada tabii ki de ses çıkaracak. Şöyle bakın alt tarafta zaten anahtar deliği kısmını görüyorsunuz. Anahtarınızı buraya taktığınızda çevirdiniz, kilit açıldı. Gördüğünüz gibi bakın artık kilit bu şekilde. İsterseniz bunu motosikletinizin gidonuna veya tekerine artık uygun gördüğünüz yerine rahatlıkla bağlayacaksınız. Ardından tekrardan kilidi şöyle çeviriyorsunuz. Kilit gördüğünüz gibi bakın artık sağlam bir şekilde tutuyor. Bayağı da ağır bir malzemesi var. Gerçekten kaliteli çelikten yapılmış. 110 desibele kadar alarm verebiliyor sizlere. Bu da zaten yüksek bir ses seviyesi. Rahatlıkla bunu evinizden bile duyabileceksiniz. Ürünün alarmı nasıl kuruluyor derseniz şurada bakın iç kısmında gördüğünüz gibi bir tane, şöyle sizlere göstermeye çalışacağım, kırmızı buton var. Kilidinizi kilitlemeden önce bir kere bastınız. Ardından kilitlediniz. Şu anda artık kurulumu hazır. Yani tamam. Bakın zorladığınız anda kilidi açıp içerideki tuşa basmadığınız sürece alarm susmuyor. Bu arada gerçekten kulağım şişti. Çok yüksek bir ses seviyesi var burada. Gördüğünüz gibi çok basit bir alarm sistemi var. İçerideki kırmızı butona basıyorsunuz. Kilidinizi takıyorsunuz. Ardından herhangi bir kurcalama anında direkt olarak zaten yüksek bir ses seviyesiyle tabii ki de size uyarı vermeye başlıyor. Açacaksınız ve içerideki kilidi kapattığınızda artık sorun yok. Motorunuzu güven altında tutabilirsiniz.
Bu kilidin en büyük avantajlarından biri ise kullanım alanı opsiyonunun fazlalığı. İsterseniz direkt diskinize takabiliyorsunuz. İsterseniz tekerinize takabilirsiniz. Veya sağlam bir zinciriniz var mesela. Zincirinizi motorunuza bağlayabileceğiniz bir alan var. Burada zincirle motor arasındaki köprü görevini görebilir. Hatta isterseniz bir tanesini ön tekere, bir tanesini de arka tekere bağlarsınız. Bu şekilde daha güçlü bir güvenlik koruması da sağlayabilirsiniz. 110 desibel gerçekten çok güçlü bir şekilde seslerini size iletiyor. Benim şu anda bulunduğum evin 5. katta. Aşağıdan motora mesela ufak bir temas geldiğinde fazlasıyla sesini böyle duyuyorum. Hatta biraz komşular bu sesten rahatsız bile oldu söyleyebilirim. O yüzden de motorumun artık daha fazla güvende olduğunu hissediyorum. Kilit yapısı gerçekten çok başarılı. Kendisine ait bu özel kilit yapısı sistemi öyle kolay kolay da kırılabilecek bir yapı da değil. Bakın arka tarafı gördüğünüz gibi şöyle göstereyim sizlere. Arka tarafa bakın düz. Diğer tarafı ise şifreli kilit yapısı var. 3 tane geliyor. Yani bir tane asıl, iki tane yedek olacak şekilde farklı farklı yerlere koyabilirsiniz. Anahtarı unuttum diye üzülmezsiniz. Mesela birini arabaya koyarsınız. Birini evde bir yere saklarsınız. Zaten birinde ben mesela motosikletimin anahtarının yanına eşlemiş oldum. Bu kilit sayesinde artık motorunuzu istediğiniz yerde güvenlice bırakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, knmaster UL100A alarmlı kilit incelemesinin sonuna geldik. Eğer bu kilidi veya farklı bir aksesuarı satın almak isterseniz de tekrardan söylüyorum. Sercan 10 koduyla %10 indirimle sahip olabilirsiniz. Ayrıca bana destek vermek için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.